Araçlarda baskıbalata yaklaşık doksan bin kilometreye kadar gidiyor. Şanzıman aşağı inmişken bazı ustalarımız maalesef sadece baskı balatasını değiştiriyor aracın. Bazı ustalarımız volantın ne halde olduğunu kontrol dahi yapmıyor. Volant arızası, volant dişlerinin zamanla aşınması ve aracın balans ayarının bozulmasından kaynaklı olarak meydana gelir. Volant, manuel ve otomatik vitesli araçlarda bulunan bir parçadır. Aracınız rolanti devrindeyken fazlaca titriyorsa bu kuvvetle muhtemel volant arızası titremesidir. Uzun yolda debriyaja bastığınızda bir titreşim hissediyorsanız bu da volant arızası titremesi olabilir. Baskıbalata değişimlerinde volant mutlaka kontrol edilmeli. Volant dişlerinde bir kırıklık var mı veya yamulmuş, eğrilmiş bir parça var mı? Volant rulmanı ve yağ keçesi de mutlaka değiştirilmeli. Eğer volantta bir sıkıntı varsa tornacı bu sıkıntıyı ortadan kaldıracaktır. Bu videoyu faydalı bulduysanız kanalı kaydetmeyi, abone olmayı unutmayın değerli dostlar.